Doğanın her tonları var şu an. Aras Şelalesi'ne gidiyoruz bu arada.
Orası
Bugünkü rehberimiz amcam. Emoç iyi misin?
İyiyim.
ki zaman senden yüksekte olur.
Aynen.
<clears throat> Ha gerçi onu şeyden de ayarlayabilirsin bak şöyle.
Burası tam bir felaketmiş.
Evet.
Evet, daha kaç metre oldu? Karşımıza çıktı hemen.
Ya üç yüz metre olmadı daha.
<laughs> Aynen.
Şimdi bu iki bölümden meydana geliyor bu yol. Yaklaşık beş altı yüz metre sonra, yani toplamı bin iki yüz olunca yukarıda tabelayı göreceksiniz. Duruyorsa tabii. <laughs> Aras Şelalesi diye.
Aras Şelalesi'ne gidiyoruz bu arada.
Orası birinci bölümü.
Bugünkü
Ondan sonra biraz düz gidiyoruz. Ondan sonra bir felaket daha geliyor. Böyle bir bayır.
İkinci bölüm.
bugünkü rehberimiz amcam.
Çıkarken de düz yukarı çıkmayın. Dümdüzlük çıkmayın. Şöyle bak. Şöyle bir sağ. Sonra bir sol böyle.
Buraya bayağıdır kimse gelmemiş gibi.
Yani yazın yasak olabilir.
Of, olsa bak, taşa bak, kayıp düşerdim valla.
Bayağı da dik. Buradan yuvarlansan ne olur acaba?
Bir şey olmaz. Şurada durur.
Aşağıda. <laughs>
Bir de bu parkuru diz boyu karda yaptığınızı düşünün.
Zor olur ya.
Aynen. <laughs> Görünmez ki.
Çok da dik aslında. Şelaleye kadar komple böyle dik mi amca?
Evet, aşağı yukarı. Yani ikinci bölümden sonra biraz düzeliyor ama yine de düz değil, bayır.
Üçüncü bölüme varabilirseniz.
Nereye?
Üçüncü bölüme geçebilirsek kolaylaşacak. <laughs>
Böyle beklersek olmaz ama.
Vallahi burası zor. Kaldı ki ben ne zamandan beri ara verdim, ben bile terledim.
Bulutlar kapatıyor.
Evet. Daha yavaş. Acele ettiğinde bazı şeylere dikkat edemeyebilirsin bastığın yere.
Devam.
Terledin mi?
Hadi.
Burası ilk bölüm müydü?
Evet.
İlk bölüm bitiyor.
Aras Şelalesi'nin birinci bölüm bitti. Yalnızca dört yüz metre gelmişiz. Uludağ'da her zaman ayıyla karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olun.
Şimdi parkurun birinci kısmı şeye kadarmış.
Biber gazı var mı onda?
Aras Şelalesi tabelasına kadarmış.
Yok. Aklında olsun, bir tane biber gazı bul.
İkinci kısmındayız. Birazcık dinlendirici bir yolla başladık ama tekrar yukarı doğru çıkacakmışız.
Karşılaşma çok zor ama eğer bir ayıyla mayıyla karşılaşırsan böyle bir durumda yapabileceğin tek şey ayı sana yaklaşacak, kaçmayacaksın. Kaçma, kaçamazsın ayıdan. Ayı en güzel bayır yukarı koşar. Sen de bayır aşağı koşamazsın.
Ne yapacağız peki?
Biber gazını hazır tutacaksın elinde gözüne. Başka hiçbir yere sıkmayacaksın. Yaklaşacak sana iyice. Mümkünse bir ağacın arkasında ileri geri yapacaksın. Bu sana çünkü saldıracak. Gözlerini açık gördüğü an gözlerine. Ondan sonra paldır küldür yuvarlanacak gidecek o. Bir tek çaresi var. Biber gazı. İnternette falan, filmlerde falan görmüşsündür. Amerika'da falan çok büyükleri var onların. Tüp şeklinde. Bendeki şu kadar bak. Ya gerçi hiç kullanmadım şimdiye kadar ama bu.
Normal kullandığımız genel biber gazı.
Bu benimki biraz büyük. Öbürleri daha küçüktür şöyle.
İnşallah kullanmak nasip olmaz. <laughs>
Ya kullan, biz kullanalım diye zaten hiçbir hayvanın canını yakmakla gibi ilgili sıkıntımız yok.
Tabii tabii.
Dinlendik, hadi bakalım devam edelim.
Soğumadan devam edelim. Ormana bakın, ormana bakın.
Ama bu uzun yürüyüşlere kendinizi hazırlamanız lazım.
Oğuzhan çantası yamuk.
Arabayla, araçla bir yerlere gidip o sadece orayı çekmeyi falan bir süre sonra şey olacak.
Çok güzel.
Çünkü yolda nelerle karşılaşacaklarınızı hiç bilmiyorsunuz. Hatta şeyin başından itibaren nereye kadar arabayla gittiniz, arabadan çıkışınız, yürüyüşe hazırlanışınız, onları bile çekeceksiniz.
Tabii hazırlık aşaması tabii aşama.
Tabii. Ondan sonra
Değil. Aslında her aşaması, aşamayı dediğin gibi kısa kısa da olsa
Yeri çektim diye Oğuzhan kızacak.
ben bilmiyorum ya.
O nemden saçlarıma neler olmuş böyle.
ben dayı film yapmıştım. Senelerce prodüksiyon amiri yaptım ben. Yani çekimde prodüksiyon amiri ne demek biliyor musun? Çekimde yönetmenin ekran karşısında görmek isteyeceği her şeyi, insan, araç, ev, doğa, kuş, bayır, hayvan, eşek, şu bu, her şeyi bulup kameranın önüne getirmek.
Evet, yol yukarıya doğru.
Başlıyor.
Evet.
Evet, sen alabilirsin artık kamerayı. <laughs> İstersen kapat. İstersen.
Tırmanırken bana veriyor. İkinci bölüm hala bitmedi. Çok uzun.
İkinci bölüm zormuş.
Buraya kadar olan duygularınızı, maceranızı bir anlatın bakalım. Ne hissediyorsunuz?
Yoruldum. <laughs> Ama tam böyle çok yorulduğumuz anlarda parkurun sonuna geliyormuşuz gibi oluyor.
Evet.
Üçe böldüğünde kafanda öyle
Aslında
Evet.
oluyor sanki.
aslında çok uzun bir parkun, parkur değil ama tamamıyla dik bir parkur.
Evet.
O sıkıntı. Sürekli yokuş çıkıyorsunuz. Yorulmama şansınız yok.
Evet.
Terlememe şansınız yok.
Arkadaki ağaçta uluslararası yürüyüş yolları işareti var. Kırmızı beyaz. Hemen arkandaki.
Aynen. Oraya çıkarken zaten direkt görüyorsun.
Kayacağım şimdi aşağı doğru. Kay kay. Yanlış yapayım.
Bir dakika durun orada. Yemeğini yapacaksın. Çadırın önünde güneşte
Doğanın her tonları var şu an.
işe yarar bir şeyler çıkabilir içinden.
Görüntüler çıkarıyor.
Gelsene ama. Ağaçlardan geçerken ama şimdi değil.
Ağaçlardan geçerken biraz zor değil mi?
Olsun, onları da çekiyorsun ha.
E, önümüzü göremiyoruz.
Var var burada. Yol var da yollar biraz ağaçlarla kapanmış.
Ya burada kaybolacak bir yer yok. Nereye gidersen git. Yukarı doğru dik bayır çıkmazsan dereye iniyorsun.
Doğru. Resmen balta girmemiş yağmur ormanları.
Ses gelmeye başladı. Dere, şelale artık ne varsa.
Evet, çıktık mı?
Amca burası bir dere mi normalde?
Aşağısı bak. Dere, dere orası dere.
Şurası değil mi?
Azalmış suyu iyice.
Çok azalmış.
Hatta yok gibi.
Buradan sağdan aşağı iniyorsun. Sağdan. Sağdan aşağı doğru. Aşağı. Yani. Vay be. Bayağı iyi gelmişiz ya.
Kaç dakika?
Gençler iyisiniz vallahi. Bir saat on beş dakika. Buradan sağdan.
Asena? Asena kayboldu.
Ne oldu?
Aşağıdan mı geliyor?
Aa, aşağıdan geliyor tarafı ya.
Tam aşağıdan gel, fark etmez. Gel gel aşağıdan gel. İyi misin?
Telefonumu kaldırıyor.
Oturun bizi.
Bastığım yerlere toprak diyerek geçme.
Sen bekle şey. Olsun.
Bekliyorum.
Tırmanarak geliyor. Abartı. Benimki de biraz abartı.
Oradan dikkat et. Bak aşağıya bastonun batonunu batır sağlam. Ondan sonra adımla. Batır, batır. Batonun havadayken adım atma. Önce batır sonra adım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ben
Bak. Görüyor musun? Şelaleyi. Su bayağı azalmış bak. Görebildin mi?
Ha gördüm evet.
Orası.
Hafiften böyle yosunlanmış gibi bir yer var.
Heh.
Oraya mı gidiyoruz?
Şeyin içinden çıkıyor. Dağın içinden çıkıyorsun.
Dağın.
Tamam.
Çok temiz gözüküyor yalnız. Görebildin mi şelaleyi?
Şelaleyi gördüm.
Ne oldu?
Ayağıma diken bastı, geliyorum. Oh, aa, şurada da küçücük var bir tane. Oraya çektin mi?
Hayır daha. Şöyle geçerken çekmeye çalışıyorum. Ama su seviyesi bayağı azalmış. Malum kış geliyor. Kışın şimdi buralar dolar taşar. Daha güzel olur. Bir de kışın gelmek lazım buraya. Ama geldiğimiz rota çok dik. Başka bir alternatif yok. Mecbur ve mecbur bu rotayı kullanacaksınız. Görünmeyen bir sonsuzluk. Ben de seni çekeyim.
Şöyle şeyler var ya, fotoğraflar. Onun yirmi sekiz, yirmi sekiz. Onlardan yapalım mı?
Yapalım. Nereye atalım? Instagram'a atalım.
Yani alt üstü koyuyorlar ya.
Tamam, anlaştık. Biz bir fotoğraf çekip geliyoruz. Şelaleye daha varamadık ama az kaldı.
Batonun havadayken adım at.
Suyun temizliğine kaç puan veriyorsunuz?
Alın size Karacakaya su.
Güzel. Bak birileri odun toplamış ateş yakmak için.
Şelaleye varamadık. Ama karşımızda.
Görüyor musun?
Görüntü muhteşem. Geldik. Kertenkele. Çok fazla kertenkele var.
Olsa. Biraz ağır. Yavaş. Bekle. Oğuzhan. Oraya git.
Su akar yolunu bulur demişler. Gerçekten de öyle. Su akıyor, yolunu buluyor.
Normal aksa var ya. Normal su akarken şuradan çıkamıyorsun. Islanmadan. Geçtik oradan.
Ben yine
Göre daha gelmemişti. Yemeğini yedim, ayağa bir kalktım.
Bildiğiniz dağın içerisinden su çıkıyor. Yani taşların arasından su çıkıyor.
Yönümü kayıp.
Herhangi bir e, böyle akacak bir yeri yok normalde.
Bir tarafı su, bütün etrafı su. Yani hiçbir
Taşları delmiş, yarmış.
Yani bütün etrafı su.
O şekilde aralardan su akıyor.
Sonra aklıma geldi, telefonda şey var. Su var ya. iPhone'un soğusun iki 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 iki. Başka bir yere.
Suyun seviyesi ama bayağı azalmış.
Yani internet falan filan yok.
Amcam daha önce geldiği için biliyor. Şu an bulunduğunuz bölgede duramazsınız normalde, ıslanırsınız diyor.
Başka su telefonu.
Kışın tekrar buraya gelinebilir.
Su benim öyle bir arkadaşım olsa ancak
Güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok uzun da değil. Bizim yolumuz tahmini bir buçuk iki saat sürdü. Hızlı gelmek isteyenler için hani biraz tempolu bir şekilde gelirlerse daha hızlı gelebilirler tabii ki. Emoç iyi mi için?
İyiyim. Dönüş yolu. En sevdiğim.
<laughs> Asena için bayram zamanı.